Şöyle ben ufak bir detay okuyacağım, ardından sözü sana bırakacağım. Kadrosunu güçlendirmek isteyen sarı kırmızılı ekip Yusuf Yazıcı'nın transferi için kolları sıvadı. Başarılı futbolcuyla ilk görüşmeyi de Fransa'da Okan Buruk yapmış. İddia bu yönde.
Yani Yusuf için zaman zaman Galatasaray iddiaları gündeme geliyor. Hatta geçen sene Galatasaray'ın bir ilgisi olmuştu. Devre arasında da yaz transfer döneminde de ilgisi olmuştu. Fakat benim bildiğim kadarıyla Yusuf'un şu aşamada pek Türkiye'ye dönme gibi bir düşüncesi, niyeti yok. Daha önce Galatasaray'la adı anıldığında da Yusuf'un en yakınındaki isimlere sormuştum ben bunu. Şöyle demişlerdi. Daha kariyerinin bu aşamasında, yaş itibariyle, geldiği nokta itibariyle Türkiye'ye dönmeyi kısa vadede düşünmüyor demişlerdi. Yani kısa zaman önce sorduğum bir şey olduğu için hala güncelliğini koruduğunu düşünüyorum ama yeni bir gelişme olursa da onu zaten takip edip paylaşırız.
Diğer isimlere de değinelim. Yine Fotomaç'ın haberi. O da yine çok tanıdığı, yakından tanıdığımız bir isim. Muriç.
Şimdi Vedat Muriç için birkaç gündür iddialar var. Bu iddiaların kaynağı zaten Kosova basınıydı. Vedat Muriç'in ülkesinin basınıydı. Fakat sonrasında şimdi ben şöyle düşünüyorum. Ben bunu kulübe doğrulatabilmiş değilim. Ya da Vedat'la bir ilgi olduğunu, Vedat'la bir temas olduğuna dair bir bilgi kulüpten bize ulaşmadı. Ama daha aslında A-Spor yayınında da bahsetmiştik. Bir kez daha tekrarlayabiliriz. Şimdi Okan Buruk ve Vedat Muriç ilişkisi oldukça iyi bir ilişki. Sadece insani anlamda değil, teknik direktör ve futbolcu olarak da birbirlerine katkı sundukları bir süreçleri var Rizespor'da. Belki de Vedat'ın kariyerinin en iyi dönemiydi. Yani yüksek olasılıkla öyle zaten ama yine de çok iddialı konuşmayalım kişisel yorumum olduğu için. Onun dışında Galatasaray'ın bir forvet ihtiyacı var. Okan Buruk'un kafasındaki profildeki forvete, yani bugüne kadar çalıştığı takımlarda işte Rize'de zaten Vedat'la çalıştı. Başakşehir'de Crivelli ile çalıştı. Dembaba'yı biraz daha forvet arkası gibi kullandı. Akhisar'da Seleznov'la çalıştı. Yani bugüne kadar çalıştığı ve başarılı olduğu forvet profiline uyan bir yapısı var Vedat'ın. O nedenle dediğim gibi bir istihbarat, bir bilgi olmamakla birlikte yorum olarak, bir mantık yürütme olarak bu birlikteliğin olabileceğini ya da Galatasaray'ın bu yönde bir ilgisi olabileceğini düşünüyorum ben açıkçası.
Fotomaç'taki haberde yer alan detayda da Okan Buruk'un Galatasaray'da buluşuyoruz dediği iddia ediliyor.
Yani onunla ilgili bir şey diyemem tabii de.
Muriç.
Öyle bir diyalog var mıdır, yok mudur, olmuş mudur, o, o kısmını bilmediğim için bir şey diyemem.
Tamamdır. Yine o zaman sorudan devam edelim. Ee, bu sefer hedefi çıtayı yükseltiyoruz. James Rodriguez. Hani Real Madrid'de, Porto'da, Monaco'da, Everton'da forma giydi. Onun da e, onun hakkında da bir takım iddialar var Galatasaray'la ilgili.
Şimdi açıkçası Galatasaray'la ilgili tabii ki çok fazla iddia ortaya çıkıyor. Şimdi henüz daha transferler başlamadığı ve Dursun Bey'in de iddialı söylemlerini birleştirdiğimizi düşünürsek, yani hep iddialı isimlerden bahsedildi. Biz de yöneticilere ne zaman sorsak bu arada hep şunu söylüyorlar. Taraftarları mutlu edecek isimler alacağız. Taraftarları heyecanlandıracak isimler kadroya katılacak. Bu da beklentiyi tabii bu tip isimlere şu anda yöneltiyor. Mesela işte James Rodriguez şu anda Avrupa'da kendine bir çıkış yapabileceği, yeniden belki üst düzey futbola dönüş yapabileceği bir yer arıyor. Ama maliyetleri çok yüksek. Yani menajerler vasıtasıyla tabii ki Galatasaray'ın önüne konmuş bir durum var. Yani James Rodriguez'in şartları Galatasaray'ın önüne konmuş durumda ama şu anki maliyetler biraz yüksek gibi ve Galatasaray'ın da yakın dönemde, yakın geçmişte bu anlamda çok fazla ağzı yandı açıkçası. Yani yüksek maliyetli ve verim alamadığı oyunculardan çok fazla ağzı yandı. O nedenle James Rodriguez konusunda ne kadar Galatasaray ciddi bir ilgi içerisinde ben çok emin değilim. Bu tip isimleri biz önümüzdeki günlerde biraz daha duyacağız. Ama dediğim gibi şimdi Galatasaray yönetimi bu konuda isim vermekten biraz imtina ediyor. Özellikle orta saha konusunda ki öncelik transferdeki en önemli hedef orta sahaya iki tane çok üst düzey oyuncu dahil etmek. Yani bir tane altı numara transferi, hiç kimsenin kariyerini, performansını, ismini, beklentisini tartışmayacağı, kimsenin kafasında soru işareti oluşturmayacak bir altı numarayı kadrosuna katmak istiyor Galatasaray. Yine aynı özelliklerde bir dünya yıldızı diyebileceğimiz ama uygun şartlarda takıma katılabilecek. Yani dört milyon eurolar, beş milyon eurolar bu tip maaşlar artık geride kaldı. Türkiye şartlarında da Galatasaray'ın şartlarında da. Daha makul şartlarda iki tane orta sahanın kadroya katılması için yoğun bir çaba var. Dün biz bunu ilk defa A-Spor'da duyurduk. Yine Galatasaray'ın orta saha harekatı ile ilgili somut bir gelişme. Artık girişim aşamasına gelmiş, hatta resmi teklif boyutuna ulaşmaya çok yakın olan bir gelişmede. Antalyaspor'dan Fernando için Galatasaray'ın bilgisi var. Biliyorsun geçen sezon devre arasında gelmişti. O zaman yani oyuncunun kalitesiyle, ismiyle ilgili çok fazla soru işareti yoktu ama oynama devamlılığı bir de çok uzun süre nispeten daha düşük bir ligde forma giymiş olması nedeniyle herkesin kafasında soru işareti vardı. Fakat Fernando Antalyaspor'un sezonun ikinci yarısındaki o çıkışında çok önemli bir yer teşkil etti. İyi bir performans ortaya koydu. O soru işaretlerini sildi. Orada önemli bir detay var. Fernando'nun sözleşmesinde bir çıkış maddesi var. bir milyon euro karşılığında herhangi bir takım o rakamı ödediğinde, oyuncuyla anlaştığında kadrosuna katabiliyor. Cenk Ergün Fernando'nun menajeriyle seçim öncesinde de seçim sonrasında da bir takım görüşmeler yaptı. Dün akşama kadar resmi olarak yetkisi olmadığı için teklif gönderebilme yetkisi yoktu Cenk Bey'in, kulüpte resmi bir görevi olmadığı için. Ama Belli bir noktaya gelindiğini söyleyeyim. Fernando için hatta sözleşme konusunda iki artı bir yıllık bir mutabakat sağlandı oyuncu tarafıyla. Kulübüyle de zaten teklif yapıldıktan sonra otomatikman kabul edilmek zorunda. bir milyon euro yatırılırsa eğer. Bu az önce söyledim yani altı sekiz numaraya dünya yıldızı diyebileceğim isimler düşüncesi var. Fernando da biraz B planı gibi, yani B planı da demeyelim ama rotasyonu zenginleştirmek için belli de bir kalitede olduğu düşünülen bir isim olarak görülüyor.
Yine sorulardan devam edelim istiyorum ben. Çok fazla soru var haliyle transfer dönemi. Halil Bey'in bir sorusu var. Merhabalar. E, Talisca'nın menajerlik şirketi Galatasaray'ı takip etmiş. Emre Kaplan'ın konuyla ilgili bilgisi var mıdır demiş.
Şimdi Talisca son birkaç gündür çok fazla konuşuluyor. Yani Galatasaray taraftarının bu yönde bir isteği olduğu için konuşuluyor. Türkiye'de güzel izler bıraktı Beşiktaş macerasıyla. Ama yani Talisca biraz şöyle soru işaretleri bıraktı bence arkasında. Tabii ki kendi tercihidir. Kimse bunu eleştirmek de bizim haddimiz değil belki ama yani önemli bir çıkış yakalamışken, Şampiyonlar Ligi'nde kendini göstermişken Beşiktaş'ta ve yaşı çok gençken herkes Premier Lig'e gider diye beklerken Çin'e gitti. Yani kariyer önceliği anlamında bence biraz soru işareti yaratan bir hareket. Ha, bu geçmişte kaldı. Şu anda Galatasaraylıları çok ilgilendirecek bir durumda değil. Ama onun getirdiği tabii bir takım maddi yükler var. Talisca bildiğim kadarıyla yedi milyon euro yıllık maaş alıyor. Yani Galatasaray'ın karşılayabileceği maliyetler değil bunlar. Tabii ki belki yani Türkiye'ye gelme konusu olduğunda Galatasaray'la bir görüşme olursa direkt olarak yedi milyon euro talep etmeyebilir ama şöyle düşünelim. Mevcut yedi milyon euro kontratı olan bir oyuncu ne kadar düşürebilir bunu? Diyelim ki beşe düştü. Yine çok. Yani çok olasılığı var gibi gelmiyor bana. Yani menajerlik şirketi takip etmiş falan. Bunlar çok bence önemsiz detaylar bu arada. Yani artık bir dönem transfer, özellikle bu işte Instagram'ın, Twitter'ın daha yeni yeni yaygınlaştığı dönemde hep buralardan bir takım çıkarımlar yapılmaya çalışılıyordu ama bence hiçbir şey ifade etmiyor yani menajerlik şirketinin takip edip etmemesi. Zaten Galatasaray büyük bir kulüp. Talisca'nın menajerlik şirketinin başka oyuncuları da vardır. Yani böyle bir etkileşimin kurulması da bence doğal.